Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen mutasyonlu kutular güncellemesine bakacağız. Doğru duydunuz arkadaşlar, şu anda e, Perşembe günü. Perşembe günü şöyle maden arabası ve zombi basını iki tane geldi. Yeni etkinlik bir gün içerisinde oyuna girin ve burada ne olduğuna bakalım. Şimdi ben sizin yerinize deneyeceğim zombi baskını. Galiba her kazandığımızda bir kutu mu ne veriyormuş, öyle bir şey miydi neydi? Arkadaşlar İsterseniz hemen bir oynayalım. Ben de merak ediyorum. İlk defa bakacağım. Hiç oynamadım. Bilerek ee, anam Allah. Ana aslında biliyor musunuz? on iki elması açabiliyoruz. Arkadaşlar Dynamike'ı da açalım. Belki atıcı karakterler daha iyidir diye. on iki elması açalım ki daha kolaylık olsun bizim için. Hadi bakalım. Dynamike'ı da açtık. Biraz önce videoya başlamadan önce Star Hediyesinden Rico da çıkardım. Ee, ne olsun? Bo olsun. Bo iyi karakterdir. Hadi bakalım. Boğumuzu aldık. Bilerek kötü hesabıma girdim. Belki daha kötü rakipler gelir ve size daha kolay gösterebilirim diye. Ee, ilk başta ben Dynamike'la gireyim. Hatta dur da yükseltelim bir Dynamike'ı. Şöyle yükselt, yükselt, yükselt. Hmm, tamam. Bir bakalım Dynamike'la altı seviyeye kadar zaten çıkarttık. Anam seçmeyi unuttum. <laughs> Allah'ım ya. Zombi baskını. Şöyle bakalım bir. Maden arabası galiba, maden arabası götürmemiz gerekiyor. Bir zombi baskınına bakalım. İlk başta bir zombi baskına bakmak istiyorum. Nasıl bir şey? Galiba takımca bir grup mu oluyoruz ne? Öyle bir şey bilmiyorum. Hadi bakalım. Şu anda bu arada bence çok az kişi. Çünkü herkes okuldadır diye düşünüyorum. Ya botlarla inşallah oynuyoruzdur. Ben botlarla oyn ne yapacağız? He, kafa kapacağız, tamam. Şöyle ben hemen ortaya atalım. Tamam, ben attım, öldürdüm. Anam abi abi. Bakın ben uzak dövüşçüyüm. Yakınlaştırmam buraya. Aha gelmedi abi ya. Şurada aha kaçmış. Manyak. Anam şurada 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 şurada. Arkadaşlar burada yalnız Dynamike almayın. Vallahi Dynamike almayın. Anam herkes öldü la. Şuradan geliyor. Aa yo aldı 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 ama yok geliyor geliyor. Fang geliyor, Fang geliyor. Arkadaşlar biraz önce internetim gitti, kusura bakmayın. Oyunu da kazandık galiba, evet. Kazandık oyunda, otuz kredi geldi. Arkadaşlar bunun olayın tam nasıl olduğunu çözemedim ben yani. Yani gün girmek yasaktır, dokunma diyor. E yo. Arkadaşlar çok değişik bir şey geldi ekranıma şu anda. Dokunma diyor, dokunacağım. Ya dokunmak istiyorum. Allah Allah.
Hayır, dinlemeyeceğim. Dur bakalım. Ha, hayır. Hayır. Lan oğlum. Brawl Stars'ta kimin aklına jumpscare eklemek geldi? Allah'ım ya Rabbim, siz vallahi billahi kafanız gitmiş oğlum. <laughs> Dokunma, dokunacağım, ne oldu? Aa, dokunma diyorum, anlamıyor musun? Hayır, dokunacağım, dokunacağım, dokunacağım. <laughs> Hayır ya, bak burada bir şeyler oluyor. Bu son olsun. Yeter. Lan ne elmas kaldırılacak, oyun bitti. Ha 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 ha. Ne diyorsun lan? <laughs> Karanlık ve kaset oğlum, sen ne diyorsun, ne diyorsun lan? Oğlum bu ne? Bir de söz dinlesen neler oluyor? Zombiler mi? Tüm ücretler kaldırıldı. Allah senin. Gaza... Soruyorum ki zaten adam akıllı ücretsiz ödül yoktu. Hayır, dokunacağım, seni rahatsız edeceğim. Yeter. Oyun çöktü, oyun bitti. Abi git. Dokunma, dokunma, dokunma. Ha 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 ha, ne diyorsun lan? Biz arkadaşlar bunun cezası yok. Durum kötü, anlatacak zaman yok. Aa bir dakika, bu karakterin biyografisinde yazmıyor muydu? Bu ne cüret? Aa dur bakalım. Son yaklaşıyor. Hayır. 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 Dokunacağım arkadaşlar. Abi. Görüyorsunuz değil mi yani? Neden oraya bir jumpscare ekler ki bir insan? Allah'ım. <laughs> Ya dokunacağım, dokunacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yani girmek yasaktır diyor. Büyük ihtimalle orada bir gün sonra mı ne bir şey olur diye düşünüyorum. İnşallah olur. Bakayım bir dükkanımıza, bir şey yok. Ücretsiz. Bir mega kutu falan verseler iyi olurdu. Bu zombi baskını ne yani? Onu anlamadım Allah yanlış yere. Maden arabasını bir de deneyelim. Lan botlar geldi bu arada, haberiniz olsun. Bilerek size göstermek için botlarla girdim. En yüksek karakterim at şey e, uzak menzilli nerede? Piper, ama Piper'la çok iyi iş yapamam diye düşünüyorum. Frank, Frank alalım. Frank baba ya. Hadi bakalım. Ben de oyuna yeni girdim. Bakayım dedim, güncelleme yeni yama notları falan gelecek diye gördüm. Ondan sonra gittim, hiçbir şey yoktu. Modlara baktım, ondan sonra bir baktım. İki tane yeni oyun modu var ve bir gün var. Bilmiyorum, bir gün sonra yeni bir şeyler olacak diye düşünüyorum. Bakalım bu ne? Ha, şeyinde kalacağız. Hadi. Hadi Allah'ım. Allah'ım. Götürmemiz gerekiyor. Hop. Abi bunlar çok yaklaştırdı bize. Hadi. Tam tam kanka. Tamam, ben bunu götürüyorum. Ya sen nereye geliyorsun ya? Aa. Vuruyor lan bana. Hop bu. Bum. Bum. Tamam harika, gidiyoruz. Götürdük bile bence. Hop. Hop ve evet bum. Abi. Aa, galiba ben öldüm.
Ha, tamam. Hadi. Artık git be. Hadi. Hop. Arkadaşlar çok zorlaştı. Gitmiyor. Gitmiyor arkadaşlar. Gitmiyor. Öleceğiz. Ah. Ah, çok sıkıntı var ya. Hepsini ben öldürdüm bu arada ve kazandık. Yani aslında var ya, ben de saldırsaydım büyük ihtimal ölmüştük ve iki kişi abi. Yani iyi yani, çok da şey değilim ama neyse. Hadi bakalım, bir şeyler verecek merak ediyorum. Abi he, her kazandığımızda star hediyesi mi veriyor? Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada bu gayet iyi bir şey yani. Ha, şey geldi, yeni bir kupa atladık. E çok iyi ve kupa da kazanıyoruz hem ayrıca. Aa, yeni bir star hediyesi. Hadi bakalım, bugün efsanevi getirebilecek miyiz merak ediyorum. Ee, gülmek yasaktır. Bakayım bir daha bir şey oldu mu? Ee, niye dokunuyorsun? Yo, dokunmak istiyorum. Abi ya üf, ne oldu yine? Oyun bitti mi? Bakayım böyle yapınca bir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor, anlamadım. Ya burada bunun bir şakası var. Bilmem yarın falan bir şey olur diye düşünüyorum. Ve şuradan ben haberlerden bakın bir şey yakaladım. Vallahi bir şey yakaladım. Bunu büyük ihtimalle çoğu kişi bilmiyor. Bir saat önce böyle bir şey geldi. on ölü kutuyu nasıl alacağım? Yepyeni özel kullanma merhaba deyin. Toplumumuzda yirmi milyar alaşağı ulaşırsa... Ne? Bir dakika. yirmi milyar alaşağı ulaşırsa kutu. Oo. Çok iyi. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Tamam. Dur bakayım. Ha, yemin ederim burada. Dur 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 dur. Nasıl tıklayacağım? Hmm, anladım. Şimdi ama bir dakika ya. Bir dondu gibi bir şey oldu, anlamadım tam. Bir saat önce geldi bu arada bu güncellemede. Şans bunu sabah çekiyorum ben, haberiniz olsun. Bakalım bir, tamam bakalım bir nasıl bir şey yani, belki alt taraftadır. Arkadaşlar dün yama notları geldi. Şu yama notları bir gün önce. Yama notları daha fazla bilgi için. Video burada, videoya tıklamam çünkü telif yiyebilirim. Yani şöyle diyeyim. Baya güzel şeylerimiz var, haberiniz olsun. Siz de büyük ihtimalle e, bir dakika la, ben kupa mı kazandım? Ha, kupa kazanmışım. Şuradan <clears throat> ne alsak biliyor musunuz? Uzak dövüş bir karakter. Nerede la benim şeyim? Şey yok. Neredeydi ya? Heh, burada Colt. Arkadaşlar Colt'umuzu alalım. Colt'la biliyorsunuz ben çok iyi oynuyorum. Yani düşük seviyeli bir Colt benim ama e, yani fena değilim. <clears throat> Hadi bakalım.
Bu böyle bir tık, bir tık böyle, aa geçmiş olsun, kaybedebiliriz. Çünkü El Primo var ya. El Primo'yu ne yapacaksınız? Hadi yürütelim arkadaşlar. Şöyle toksikliğimizi de yapalım. Çıldırtalım. Kanka ne yapıyorsun ya? Diğer El Primo daha iyi. Sen git ona yardım et ya. Abi sekiz bit burada yalnız çok iyi iş yapar, haberiniz olsun söyleyeyim. sekiz bit alın burada abi. Ben küçük kötü hesapta girdiğim için sekiz bit yok büyük ihtimalle. Bende varsa alacağım ben bir sonraki turda. Götürün abi. Çok az kaldı. Adamlar çok iyi götürdü. Dur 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 dur. Koş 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 koş. Abi adamlar geliyor geliyor. Adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Aa, baba geliyorlar. Baba geldi. <laughs> Ay, hadi bakalım. Götürmemiz gerekiyor şu anda. Adamlar da iyi oynuyor yani. Bot falan ama zaten artık biliyorsunuz Supercell geçmiş botlar yapıyor. Hop abi boş salladım ultiyi ya. Anam anam öldüm öldüm öldüm. Hayır, savaşmayın, çabuk gidin götürtün götürtün lan, mal mısın, ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar hemen koşmam gerekiyor. Koş koş, onları oraya sokmamam gerekiyor. Hayır, onları oraya sokmamam gerekiyor. Ah ah öleceğim. Hayır, kaçmam gerekiyor. Tamam, götürmem gerekiyor hemen. Götür abi. Hayır, bot şey geliyor şey geliyor şey, şey geliyor. Git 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 git. Öldü. Tamam. Arkadaşlar götürmem gerekiyor. Ha, geliyor. Hop. Abi öldür onu. Öldür onu. Harika, öldürdü. Tamam. Yine kazandık arkadaşlar bu turumuzda ama nasıl kazandık söylemeyin. Sormayın. Ve evet kazandık. Yes. Be, harikaydı. Arkadaşlar şimdi bu videoyu çekiyorum çünkü büyük ihtimalle herkes okuldan geldikten sonra botlar gidecektir diye düşünüyorum. Erkenden çekiyorum yani. Tamam. Harika. on üç kupada geldi. Yani çok iyi gidiyoruz böyle yaparsak. Harika. Dokunma diyor. Ya. Hayır, kaçmayacağım. Arkadaşlar bunda bence bir şey oluyor. Gerçekten bir şey oluyor. Ya ama bak abi bana bir şey ver ya. <laughs> Yine jumpscare geldi. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Gece saati buna baksanız korkabilirsiniz belki. Şu anda ben de sesler kısık, nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Denersiniz. Bana yorumlarda yazarsınız. Rico'muzu şöyle bir bakalım. Yükseltelim. Yükselt. Yükselt. üç elmas daha yükselttim. dört seviye Rico'muz var. Bir de şimdi girelim bakalım. Ben bu modu daha çok sevdim ya. Böyle vurup falan bir şeyler yapıyorsunuz ya. Daha iyi bence. Abi hadi bakalım. Geldik. Şimdi ben çok video atamıyorum. Bir de video konusunu konuşalım sizlerle birlikte. Bu video birazcık sohbet ve yeni şey görünüşü diye olacak. Arkadaşlar bugün Size bunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki ben e, YouTube'a yeni başladım. Yani Instagram'da iki üç senedir varım ama YouTube'a yeni başladığım için, anam şuradan geliyorlar bu arada, öldürelim. Ya YouTube'da çok böyle iş ince iş bilmiyorum yani. Bunları siz bana yorumlarda yazın ve daha elli abone olamadık ya. Bazı arkadaşlarım var. Onlar da YouTube'da hala bu arada. On, Allah. Bazıları YouTube bıraktı ama bazıları yüz, günde yüz abone kazanıyorlardı ve sadece içerik çalarak. Yani ben kendi içeriğimi üretiyorum, olmuyor. Yani kendi arkadaşıma da içerik çalıyor diyemem. Dememem gerekiyor ama yani yapacak bir şey yok. Yani hakkımı alamıyorum, öyle söyleyeyim. Ben de çok video atamıyorum. Zaten sınavlarım da başlıyor. iki ay sonra hepimizin başlıyor. Gerçi benim değil sadece. Haberiniz olsun. Ve ben artık sınav senemdeyim. O yüzden birazcık yoğunum, haberiniz olsun. Ve kazandık abi, konuşurken kazandık ya. Of, of, zaten oyunlarda da çok iddialı olduğum söylenemez. Kötü oynuyorum, iyi değilim. Gerçekten iyi oynayamıyorum. Yani ne diyeyim. Bu kadardı arkadaşlar. Konuşmam bu kadardı. Allah, tamam. Son bir defa daha bakacağım ve bu da son oyunumuz oldu zaten. Dokunma diyor. Dokunma diyor. Dokunma dokunma. Bir şey geldi, bir dakika, yeni bir jumpscare geldi ama. Tam videoyu kapatırken bir şeyler oldu. Hadi bakalım. Lanetli hesap mı? Lanetli hesap diyor lan, sen kime lanetli hesap diyorsun? Arkadaşlar yani bilmiyorum. Gerçekten birazcık böyle insanı heyecanlandırıyor ama nasıl bir şey olduğunu da bilmiyorum ya. Değişik olmuş. Bence fena değil. Kötü demiyorum ama artık Brawl Stars çok sadeleştirdiler. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Gerçekten sadeleştirdiler. Yalnız artık yani bir ödül verseler iyiydi arkadaşlar yani. Bilmiyorum. Belki Allah ne oluyor, otomatik otomatik bir şeyler oluyor. Şimdi hemen girelim. Bakalım. Ha, özel görevlerde sadece star hediyesi var arkadaşlar. Star hediyeleri güzel değil ya. Star hediyelerinden hiçbir şey çıkmıyor. Gerek yok o yüzden oynamaya. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.